Herkese merhaba, ben göçmenlik avukatı Esra Marsan. Bugünkü videomu Newport Beach, Kaliforniya'da bulunan ofisimizden çekiyorum. 2007 Diversity Visa yani Green Card çekilişi başvuruları için henüz resmi tarihler açıklanmadı. Normalde bu başvurular her yıl Ekim ayının başında başlardı. Ancak bu yıl yapılan bazı değişiklikler nedeniyle başvuru dönemi henüz açılmadı. Dışişleri Bakanlığı önümüzdeki haftalarda tarihleri duyurmayı planlıyor. Bu videoda DV Lottery 2027 dönemi için yürürlüğe girecek yeni kuralları, başvuru sürecinde dikkat etmeniz gereken önemli detayları ve kazanma şansınızı artırabilecek püf noktalarını adım adım anlatacağım. Hazırsanız başlayalım. İlk olarak programın genel yapısından ve amacından bahsedelim. DV Lottery yani Green Card çekilişi, Amerika Birleşik Devletleri'nin göçmen oranı düşük ülkelere her yıl ortalama 55 bin göçmen vizesi ayırdığı bir programdır. Bu sistemin amacı Amerika'daki göçmen çeşitliliğini artırmak ve farklı ülkelerden gelen kişilere daimi oturum hakkı kazanma fırsatı sunmaktır. Çekilişte seçilen kişiler daha sonra Green Card başvurusu yaparak Amerika'da yasal olarak yaşama, çalışma ve kalıcı oturum hakkına sahip olurlar. Şimdi programda yapılan en önemli değişikliklerden bahsedelim. DV Lottery sisteminde bu yıl en dikkat çeken yenilik başvuru için artık bir ücret zorunluluğu getirilmiş olması. Yani önceki yıllarda olduğu gibi çekilişe tamamen ücretsiz başvuru yapmak artık mümkün değil. Yeni düzenlemeye göre başvuru sırasında 1 Amerikan doları tutarında elektronik bir kayıt ücreti ödenmesi gerekiyor. Bu kural 16 Ekim 2025 tarihinde Amerika Dışişleri Bakanlığı tarafından yayımlanan yönetmelikle yürürlüğe girdi ve artık zorunlu hale geldi. Bu ücret başvuru sırasında ödeniyor ve başvuru kabul edilse de edilmese de iade edilmiyor. Aslında bu değişikliğin amacı finansal bir yük oluşturmak değil, başvuru sürecini daha güvenli, ciddi ve sahte başvurulardan arındırılmış hale getirmek. Tutar küçük ve sembolik olsa da programın bütünlüğünü korumak açısından önemli bir adım olarak görülüyor. Başvuru sürecinde dikkat etmeniz gereken en önemli konulardan biri, başvurunun yalnızca Amerika Dışişleri Bakanlığı'nın resmi internet sitesi üzerinden yapılması gerektiğidir. Başvuruyu aracı şirketler, danışmanlık ofisleri ya da üçüncü taraf internet siteleri üzerinden yapmak hem geçersizdir hem de dolandırıcılık riski taşır. Bu kişiler sizden ücret talep edebilir, kişisel bilgilerinizi kötüye kullanabilir ya da sahte başvuru göndererek sürecinizi tehlikeye atabilir. Resmi başvuru sitesi yalnızca dvprogram.state.gov adresidir. Bu adres dışında yapılan hiçbir başvuru geçerli sayılmaz. O yüzden mutlaka formu kendiniz doldurun, bilgilerinizi paylaşmadan önce adresin doğruluğunu kontrol edin ve yalnızca resmi kaynakları kullanın. Resmi sitedeki başvuru formu yalnızca başvuru dönemi açıkken erişilebilir durumda olur. Formu tamamladıktan sonra sistem size bir onay numarası yani confirmation number verir. Bu numarayı mutlaka güvenli bir yerde saklamalısınız. Çünkü çekiliş sonuçları açıklandığında kazanan olup olmadığınızı yalnızca bu numarayla kontrol edebilirsiniz. Bu yıl ayrıca başvuru sistemi ve teknik gerekliliklerde de bazı güncellemeler yapıldı.
Özellikle fotoğraf standartları artık çok daha sıkı denetleniyor. Fotoğrafın son 6 ay içinde çekilmiş olması gerekiyor. Arka plan açık renkli olmalı, yüzünüz doğrudan kameraya dönük olmalı ve gözlük, şapka ya da filtre kullanılmamalı. Bu küçük gibi görünen detaylar sistemin başvurunuzu otomatik olarak geçersiz saymasına neden olabilir. Bu yüzden formu doldururken hem teknik gereklilikleri hem de fotoğraf kurallarını dikkatle kontrol etmekte fayda var. Bir diğer önemli gelişme ise Amerika Dışişleri Bakanlığı'nın 8 Ağustos 2025 tarihinde yaptığı yeni düzenleme duyurusu. Bu duyuruda Diversity Visa yani Green Card çekilişi sürecine ek bir güvenlik adımı getirilmesi planlanıyor. Bu taslak düzenlemeye göre artık başvuru yapan herkesin geçerli bir pasaporta sahip olması ve pasaportun taranmış bir kopyasını başvuru sırasında sisteme yüklemesi gerekecek. Bu adımın amacı kimlik doğrulama sürecini güçlendirmek ve sahte ya da çoklu başvuruların önüne geçmek. Bakanlık bu değişikliğin sistemin güvenliğini artırmak ve kimlik sahtekarlıklarını önlemek için atıldığını belirtiyor. Çünkü her yıl milyonlarca kişi DV Lottery'e başvuruyor ve geçmiş yıllarda bazı kişilerin birden fazla başvuru yaptığı ya da başka kişiler adına izinsiz başvuru gerçekleştirdiği tespit edilmişti. Yeni pasaport yükleme zorunluluğu sayesinde başvuru yapan herkesin gerçekten kendi kimliğiyle sisteme giriş yapması sağlanacak. Böylece programın güvenilirliği artacak. Ayrıca mülakat aşamasına kadar sistemi gereksiz şekilde meşgul eden geçersiz başvuruların sayısı da azalacak. Ancak bu düzenleme henüz yürürlüğe girmiş değil. Ağustos 2025'te sadece bir taslak olarak sunuldu ve şu anda kamuoyundan görüş toplanma süreci devam ediyor. Bu nedenle DV 2027 döneminde bu şartın uygulanıp uygulanmayacağı henüz netlik kazanmadı. Yine de ilerleyen yıllarda yürürlüğe girme ihtimali oldukça yüksek görünüyor. Bu yüzden ben DV 2027 ya da sonraki çekilişlere katılmayı planlayan kişilerin şimdiden geçerli bir pasaporta sahip olmalarını tavsiye ediyorum. Bu ileride yaşanabilecek olası değişikliklere karşı süreci daha güvenli hale getirecektir. Ben de bu konuda yapılacak resmi duyuruları ve gelişmeleri yakından takip ediyor olacağım. Bir diğer önemli noktaya gelirsek DV Lottery yani Green Card çekilişinde seçilmiş olmak sadece başvurunuzun rastgele olarak sistem tarafından seçildiği anlamına gelir. Bu durum size Amerika vizesini doğrudan kazandırmaz. Yani aslında çekilişi kazanmanız yalnızca göçmen vizesine başvurma hakkı elde ettiğiniz anlamına gelir. Sürecin ilerleyebilmesi için dikkat edilmesi gereken bir diğer kritik unsur da sıra numaranızın uygun olmasıdır. Her çekilişte kazanan kişilere bir sıra numarası yani case number verilir. Bu numara başvuruların Amerika Dışişleri Bakanlığı tarafından belirlenen aylık vize bülteni sıralarına göre işleme alınmasını sağlar. Her ay yayınlanan bu vize bülteninde bölgelere ve ülkelere göre hangi sıra numaralarının mülakata çağrılabileceği açıklanır. Yani mülakata davet edilip edilmeyeceğiniz tamamen sıra Numaranızın o ayki cut-off number yani kesim numarasının altında olup olmamasına bağlıdır. Sıra numaranız kontenjan ve bölgesel sınırlamalarla doğrudan bağlantılı olduğu için çekilişi kazanmış olmanız her zaman vize alacağınız anlamına gelmez. Bu nedenle kazananların hem belgelerini ve pasaportlarını hazır tutması hem de her ay açıklanan vize bültenini düzenli olarak takip etmesi gerekir. Eğer sıra numaranız o ayın kesim numarasının altındaysa başvurunuz işleme alınır ve mülakat daveti alma şansınız doğar. Amerika'daysanız başvurunuzu doğrudan USCIS'e gönderebilirsiniz. Türkiye'deyseniz konsolosluktan size mülakat randevusu verilmesini beklemeniz gerekir. Eğer sıra numaranız o ayın kesim numarasının üzerindeyse vize işleminiz o ay içinde gerçekleşmez ve sıranız bir sonraki aya devreder. Ancak yıl boyunca sıra numaranız bu sınırın altına düşmezse o dönem için vize hakkınız maalesef sona erer. Şimdi 2023 ile 2025 yılları arasındaki veriler üzerinden bu kesim numaralarının nasıl değiştiğine kısaca bakalım. Türkiye'den başvuran adaylar için son 3 yılın verileri bize önemli bir tablo sunuyor. 2023 yılında kesim numarası yaklaşık 32 bin seviyesinde kapanmıştı. 2024'te bu sayı ciddi bir artış göstererek 50 bin civarına çıktı. Ancak 2025 döneminde tekrar düşüş yaşandı ve kesim numarası yaklaşık 23 bin civarında kapandı. Bu veriler her yıl başvuru yoğunluğu, ülke kontenjanı ve bölgesel dağılıma göre değişiklik gösterebildiği gibi 2026 yılı için net bir tahmin yapmak mümkün değil. Ancak genel olarak kesim numaralarının önceki yıllarla benzer seviyelerde olacağını öngörebiliriz. Bir diğer önemli gelişmeden de bahsetmek istiyorum. DV 2027 dönemiyle birlikte artık hem göçmen vizeleri hem de göçmen olmayan vizeler için yapılan mülakatlar kişinin yaşadığı ülkedeki Amerikan Büyükelçiliği veya konsolosluğunda yapılmak zorunda olacak. Yani geçmiş yıllarda olduğu gibi başka bir ülkedeki Amerikan temsilciliğine mülakata girmek çoğu kişi için artık mümkün değil. Artık sistem başvuru sahibinin ikamet ettiği ülkeyi esas alıyor. DV Lottery dosyalarına daha önce sıkça yapılan konsolosluk taşıma işlemleri yeni düzenleme ile neredeyse tamamen kaldırıldı. Bu tür konsolosluk değişikliği talepleri artık yalnızca çok istisnai durumlarda değerlendirilecek. Örneğin ciddi sağlık sorunları, insani gerekçeler veya politik nedenler gibi. Bu değerlendirmeleri yapmak da yalnızca NVC yani National Visa Center'ın yetkisi dahilinde olacak. Bu durumda konsolosluklar artık dışarıdan gelen başvuru sahiplerinin dosyalarını kabul etmeyecek. Yani sıra numaranız düşükse ve Türkiye'de yaşıyorsanız sistem dosyanızı otomatik olarak Amerikan Ankara Büyükelçiliğine yönlendirecek. Mülakatınız da burada yapılacak. Dolayısıyla süreci Türkiye'de takip etmeniz gerekecek. Numaranız ne kadar düşükse o kadar erken mülakata çağrılma şansınız olur. Düşük sıra numarası demek daha erken randevu alabilen kişi demektir. Bir de eğer halihazırda geçerli bir Amerika vizeniz varsa bu durumda mülakat için Türkiye'ye dönmenize gerek kalmaz. Bu süreçte statü değişikliği yaparak işlemlerinizi Amerika içinden tamamlayabilirsiniz.
Bu durumda tüm işlemlerinizi USCIS yani Amerikan Göçmenlik Dairesi üzerinden yürütülür. Şimdi DV Lottery başvurularında en sık yapılan hatalar ve dikkat etmeniz gereken püf noktalardan bahsetmek istiyorum. Her yıl başvuruların büyük bir kısmı fotoğraf hataları nedeniyle otomatik olarak eleniyor. Az önce de bahsettiğim gibi fotoğraflarınızın uygun formatta olması bu süreçte çok önemli. Eski fotoğraf kullanmayın, belirtilen ölçülere tam olarak uyun, yüzünüz net bir şekilde görünsün ve şapka ya da gözlük gibi aksesuarlar takmayın. Hatta mümkünse fotoğrafınızı profesyonel bir stüdyoda çektirmenizi tavsiye ederim. Bir diğer önemli konu da başvuru formunda girdiğiniz kişisel bilgilerin pasaportunuz ve resmi belgelerinizle birebir aynı olmasıdır. Ad, soyad, doğum tarihi ve doğum yeri gibi alanlarda en ufak bir yazım hatası bile ileride ciddi sorunlara yol açabilir. Bu yüzden formu doldururken her bilgiyi dikkatle kontrol edin. Ayrıca yeni getirilen 1 dolarlık başvuru ücretini unutmayın. Ödemeyi yaptıktan sonra sistem size bir onay numarası verecektir. Bu numarayı mutlaka kaydedin. Çünkü çekiliş sonuçlarını kontrol etmek için bu numaraya ihtiyacınız olacak. Eğer evliyseniz eşinizin bilgilerini, 21 yaşın altında ve evlenmemiş çocuklarınız varsa onların bilgilerini de eksiksiz ve doğru bir şekilde girmeniz gerekiyor. Bu bilgileri eksik veya yanlış vermek başvurunuzun geçersiz sayılmasına neden olabilir. Her kişi için yalnızca bir başvuru yapılabilir. Aile fertleriniz ayrı ayrı başvurarak ailenizin şansını artırabilirsiniz. Birden fazla başvuru yapmak ise otomatik diskalifiyeye yol açar. Başvuru süresini ve zamanını sıkı takip edin. Site yoğunluğu veya teknik aksaklıklar nedeniyle son günlerde başvuru yapmak riskli olabilir. Bu yüzden başvuru dönemi açılır açılmaz başvurunuzu yapmak daha güvenlidir. Erken başvurmak hatayı fark edip düzeltme şansı da verir. Program daha önce ücretsiz yürütülüyordu ancak 2025 düzenlemeleriyle başvuru sırasında 1 Amerikan doları tutarında sembolik bir kayıt ücreti getirildi. Yine de başvurular yalnızca Amerika Dışişleri Bakanlığı'nın resmi sitesi üzerinden yapılır. Ücret talep eden aracı sitelere ücret karşılığı şansınızı artırırız gibi vaatlere kesinlikle inanmayın. Sonuçlar size e-posta ile gönderilmez. Kazananlar kendi onay numaralarıyla resmi siteden kontrol eder. Resmi site dışındaki hiçbir adrese güvenmeyin. Evet, 2027 DV Lottery yani Green Card çekilişi ile ilgili tüm önemli detayları ve yeni kuralları birlikte gözden geçirdik. Unutmayın, başvuru sürecindeki en küçük hata bile elenmenize neden olabilir. Bu yüzden formu doldururken dikkatli olun. Resmi duyuruları mutlaka kontrol edin ve söylentilere değil yalnızca doğrulanmış bilgilere güvenin. Green Card çekilişi tamamen şansa dayalı bir sistemdir. Ancak doğru bilgiyle hareket etmek şansınızı korumanın en etkili yoludur. Eğer konuyla ilgili burada değinmediğim veya merak ettiğiniz bir başka konu varsa ofisimizden danışmanlık alabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilir ve benzer içerikler için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videolardan haberdar olmak için bildirim çanına tıklayabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.